Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Stalked 2 demo oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu nasıl tip lan? <laughs> Neyse. Hadi başlayalım. Vitaminlerimizi almamız lazım günlük. Yürüyüş için hazırlanmaya başlamadan önce şu reklamı bir kez daha göz gezdirsem iyi olur. En son cam masanın üzerindeydi. Tamam, şu oyunun sesini bir kısayım ya. Şarkı kısılmıyor mu oğlum? Kısılmıyor. Oyunun sesi kısılıyor. Neyse. Burada bir tane kağıt varmış. Ona bakacağız. Merhaba, stres içindeyseniz ve hayatın kaosundan kaçmaya mı ihtiyacınız var? Eğer öyleyse burası sizin için en uygun yer. Herkesten uzaklaşmak, biraz kafa dinlemek için mükemmel bir yer. Sadece gecelik 25 dolar. Oha oğlum, ne kadar pahalı lan. Neyse, avantajlar. Kuşların cıvıltısıyla uyanırsınız, temiz hava. Gürültü yapan komşular, sinir bozucu oda arkadaşları yok. Sadece siz, doğa baş başa. İnternet ve türevleri yok. Yani internet falan yok diyor. Elektrik yok diyor. Komşu yok diyor. Doğal işte amına koyayım. <laughs> Neyse. Boş ver. Gidelim şimdi. Sırt çantasını alacağız. Sırt çantası nerede? Sırt çantasını alıyoruz. Ona koyayım. <laughs> Yeni aldığım kitabı yanıma almak istiyorum. Muhtemelen üst kattadır. Bir de evi gezelim ya. Uy, evi güzel oğlum. Evi güzel. Balkona bak ama böyle balkon mu olur amına koyayım? <laughs> Böyle balkon mu olur oğlum? Neyse, boş ver. Bu mu? Kitap. Bu da kitap amına koyayım. Neyse. Kitabı bul. Koşalım biraz. Shift'e basarak koşuluyormuş bu arada. Daha yeni keşfettim. Koş. O sonunda yanıma götürmek için biraz da yiyecek alayım. 5 tane yiyecek alıyoruz sağ üstte. Baksana oğlum, jeneratör sesine bak amına koyayım. Jeneratör sesine bak. Tarihi eser olduğundan. Neyse, yola koyulacağız şimdi. <laughs> Bu ne oğlum? Amına kodumun adamı. Bir anda çıkıyor öyle. Tamam. Kira için nasıl şey yapıyor kendine? Arkadaşlar. Allah Allah. Neyse, yola koyulduk. Gidiyor. Lan ne oluyor? <laughs> Neyse.
Bu nasıl araba lan? Uy. Araba da güzelmiş ha. Şimdi shift'e basarak koşacağım. Bu nasıl göl oğlum? Dur grafikleri biraz arttırayım ya. Orta yapalım şu grafikleri. Ama gene değişmedi. Neyse. Herhalde karanlık olduğundan dolayı. Hadi koş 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 koş. Bir an önce gitmemiz lazım. Gece olmadan. Herhalde öyle. Bu ne oğlum? Gece gece lamba yakmış oturuyor. Parlıyor bir de ama. Evet, hey sen nasıl gidiyor? O selam, kısa bir mola vermiştim, eve gidiyordum. Anlıyorum, ne yapıyordun orada? Kulübede kalıyordum. Çok harika bir yer. Ben Elizabeth bu arada. Bu kadının adı Elizabeth'miş. Ben tam olarak oraya gidiyorum şimdi. Tanıştığıma memnun oldum. Ben Rachel. Oraya varmak için biraz daha gitmen gerekiyor. Ayrıca seni yalnız gördüğüme şaşırdım. Niye ki? Hikayeleri duymadın mı? Başıboş katil var diyorlar. Kaçmış, pek takılacak bir yer değildir muhtemelen. Ama sen yine de dikkat et bence. Çok geç olmadan gitsem iyi olacak. İyi yolculuklar. Tamam. Kadın içimizde şüphe uyandı. Tecavüzcü falan var. Katil var. Bu ne oğlum? Hasta oyun. <laughs> Hadi koşalım, bir önce gidelim. Akşam olacak çünkü. Ne oluyor oğlum? Ağaca ne oluyor? Tamam. Şuraya bir kamp kuracağız. Hadi bakalım. Oğlum kampta ayı falan gelmesin lan. Lan. Hadi girdik. Bir saat sonra. Bir saat sonra ne olmuş? Hadi bakalım. Oha inanamıyorum. Neye inanamıyorum amına? Dur lan. Ses geliyor. Karabasan mı geldi artık? Ayı mı geldi? Tam mouse'la kalk diyor. Kim var orada? Ya bu saatte. Fener alıp bir dışarı kontrol ediyor. Anlamadım da kötü okuyorum ben biraz. Kusura bakmayın. Lan. Fener bozuldu ama. Bismillah. Bu ne? Bu ne amına koyayım, bu tiplere bak. <laughs> Bak kesin şu sağdaki tecavüzcü. Tipe baksana.
Uyuyalım tekrardan. Hadi hadi hadi. Oğlum ayakta nasıl uyuduk lan? Allah Allah. Neyse. Dün gece çadır kapatmayı... Lan çadır kim açtı amına koyayım? <laughs> Çadır kim açtı lan? Hadi bakalım. Toplayalım şu çadırı. Gidelim yola. Tam bu ağaçlarda bir şey var ha. Patikayı takip edeceğiz. Yolu takip edeceğiz. Oğlum ben de iyice sosyete oldum, patika diyorum. Yolu takip ediyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Amına koyayım. Tüylerim diken diken oldu amına koyayım. Ya senin amına koyarım ha. Ne yapıyorsun sen? Hey, gitmeden önce merak ettim. Kulübeden ne anlayamadım. Evet yani samimi bir yerde. Oraya mı gidiyorsunuz? Nasıl samimi oğlum? Kaç kişi kalıyorsunuz? Evet, bir sıkıntı yok değil mi? Hayır, sıkıntı yok. Sadece dikkat edin. Ben bundan korktum. Tecavüzcüye benziyor. Neyse, tipine göre yargılamayalım. Orada kulübe. Allah Allah. Kulübe de tarihi esere benziyor biraz. Neyse. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Tahtadan bir ev var. Sonunda geldim. Şu lan sabah lamba mı yakılır oğlum, kapat ya. Neyse, etrafa göz gezdireceğiz. Bunun oğlum bunlarla bizi öldürürler lan. Neyse, kötü düşünmeyelim. Buraları da gezelim. Orta çağdan kalma bir kazan. Ne artık, kazan mı ne? Çubuklarla bağlamış. <coughs> Pardon. Bu ne oğlum? Tarihi eseri buraya koymuşlar amına koyayım. Ot çıkmış artık, sıçmaktan ot çıkmış. Kesin o tecavüzcü adamın işi. Ot çıkmış oğlum. Tuvalete ot çıkar mı? Ne kadar pis ya. Burada küvet var. Bu da tahtadan. Her şey tahtadan ya. Buraları da gezelim. Burası full tahtadan ev ya. Her taraf tahtadan. Oğlum o kadar tahtadan dedim ki. Evi de büyükmüş bu arada. Tam mekana bayıldım diyor işte, bayılmış. Bakalım.
Yemek yapacağız şimdi. Oğlum soba ne ara yaktın? Ne ara yemek yapıyorum ben anlayamadım. Hadi bakalım. Bu pişerken feneri ve mumları yakabilirim. Aha. Mumları yakacağız. Yani çatıdaki ışıkları falan. Hadi bakalım. Bunu da yaktık. Şimdi dışarı yakacağız. Dışarı yakacağız derken dışarıdaki şeyleri yakacağız. Mumları, ışıkları. Burada var. Masum ses geliyordur. <laughs> Hadi bakalım. Bak lan bir de tuvalette var. Ne oluyor amına koyayım? Bak ben şüphelenmeye başladım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek pişmiştir. Girelim. Oğlum bak şu adamdan ben korkuyorum. Tipinde ayrı yok. Tavşağa benziyor. <laughs> Geç oluyor artık, ateş yakmam lazım. Şunu alacağız. Bu ne oğlum? Bunun için odun koyacağız herhalde. Işığı yakalım da ne olur ne olmaz. Bak. Bak. 3, 4, 5. Ne oluyor amına koyayım? <laughs> 5, 4. Bak. Açıl lan. <laughs> Lan korkuyorum ben. Açıl. Kaç taneydi? Altıma sıçtım korkudan. Sonra fener normal dönmüş gibi gözüküyor. Kalan parçaları da toplayayım. Çok korkmaya başladım. Ben de korkuyorum amına koyayım nedense. <laughs> Oğlum bak seni sikerim ben ana. Tövbe estağfurullah. Her taraftan çıkan tipini ayırıyor. Tabii ki getireyim. Fotoğrafı istiyor bir de. Bak. Baksana şunun tipine bak, tipine. Tövbe estağfurullah.
Ha, bunları taşımıyor diye. Adam resmini istiyor. Hadi getirelim. Bu aile fotoğrafı kesinlikle ona ait. Kendisine teslim edip şu beladan kurtulayım. Gerçekten çok ürkütüyor. Oha! Tipe bak lan. Al kardeşim. Teşekkür ederim. Aradığım fotoğraf tam olarak buydu işte. İlk başta almam gerekirdi. Kusura bakmayın. Niye öyle yaptım bilmiyorum. Amına koyayım, gelmesen de gece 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 kaç amına koyayım. Gece gelmiş, fotoğraf kaybolmuş. Hadi bakalım. Ne oluyor oğlum, bu tuvalette ne oluyor? Bu tuvalette sıçmaya korkarım ben. Değil mi? Zaten adam sıça sıça organik gübre üretmiş orada. Çiçeklenmiş. <laughs> Adam da zaten kafası yerinde değil biraz. Bizim karakterde suç var. Bak bir oldu, iki oldu, gene gidiyor, orada kalacak. Burada kalacak. Tatil yapıyor sanki, altına sıçtı, iki tane adam gördü. Bu sobada korkunç oğlum, buradaki her şey korkunç. Hadi bakalım. Hadi uyuyalım. Uyuyalım diyor da uyuduk zaten amına. <laughs> Hadi bakalım. Kalk kalk kalk. Kalk oğlum, ne sarhoş gibi yapıyor kendini. Sabah oldu tabi. Vitaminlerimi alayım. Hoşumdan daha iyi hissediyorum. Tamam. Bir ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Tamam. Tokmak var burada. Çivi var. Ne oluyor lan? <laughs> Kim vurdu oğlum bunu? Aa. Oğlum biz mi öldürdük lan onu? İlk gördüğümüz kadındı. Oyunun başında gördüğümüz kadındı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.